Şu tarafta hareket var. Cemal de orada.
Müdahale edecek miyiz?
Şimdi bekleyelim. Hedefimiz Aycan. Onu görene kadar harekete geçmiyoruz.
Mezarın başında bir kadın var, dua ediyor. Aycan olabilir mi?
Buradan belli olmuyor.
Aycan Hanım, başınız sağ olsun. Bizi Korkut abi yolladı. Size eşlik edeceğiz.
Aycan Hanım birazdan gelir. Ben onun arkadaşıyım. Önden beni yolladı. Takip edilmediğinden emin olmak istiyor.
Merak etmesin, polis falan yok.
Cemal? Sen misin?
Cemal silah çekti.
Galiba deşifre oldu. Hadi.
Yalnız bırakmayalım hadi.
Siz tanışıyor musunuz?
Bir de polis yok diyorsun. Polisi kendin getirmişsin, farkında değilsin.
Ne polisi be? Kim polis?
Bu adam asayişten.
Ne?
Sakin olun. Parmağım tetikte. Bırakın silahları.
Geri bas, sıkarım.
Ne olur bırak beni. Ne olur bırak.
Bırak silahı! Bırak!
Geri bas. Sıkarım kıza.
Tamam, tamam, tamam.
Şakam yok. Sıkarım.
Tamam.
Tamam bırak. Sıkıysa kendiniz alın hadi.
Bırak. Bırak kızı, bırak, bırak.
Demiştim sana abla. Dışarı çıkmak sakat demiştim. Korktuğum başıma geldi.
Selvi'yi vurdular.
Bir an önce gitmemiz lazım. Hemen.
Yine görüşeceğiz nasılsa. Ben bunu yanlarına bırakmam.
Selvi X.
Buraya bayağı bir ambulans gerekecek. Aycan'ı gören var mı?
Güya onu bulmak için geldik.
Bize oyun oynadı. Selvi'yi dublör gibi önümüze aldı. Bir de korumaları üstümüze saldı.
Resmen Aycan'ın pusuna düştük. Kahretsin ya.
Sorguda hırpaladığınız adam, yani Mete Zengin, narkotik şubenin kayıtlı muhbiri. Bizzat benim görevlendirdiğim bir eleman.
Bizim bundan haberimiz yoktu.
Tamam da o herifi o kadar sıkıştırdık. Bize niye söylemedi muhbir olduğunu?
Çünkü ben öyle tembihledim. Benden başka hiçbir polisle doğrudan bağlantısı yok.
Saadet komiser narkotik şubenin kıdemlisidir. Bir bildiği vardır ki öyle uygun görmüştür.
Bildiklerinden biz de faydalanmak isteriz. Mesela kim bu Mete? Biraz anlatır mısınız?
On yıl önce tanıştığım bir bağımlı. Sonra kurtuldu, temizlendi ve bize yardım etmeye başladı. Sayesinde çok önemli bilgiler edindik. Önemli baskınlar yaptık.
Şimdi de Ferhat Mazı'nın peşindesiniz herhalde.
Doğrudur. Hatta Mete'yi Ferhat'ın çetesine sokan bizzat benim.
Çetedeki görevine?
Mete sadece şoförlük yapıyor. Getir götür işlerine bakıyor. Kendisi psikopat bir suç makinesi falan değil. Hele ki polisle çatışmaya girsin mümkün değil. Tehlikesiz biridir o.
O halde kendisinden biz de faydalanalım. Bize de muhbirlik yapsın.
Bunu sonra konuşuruz. Şu anda Mete'nin derhal serbest kalması lazım.
Neden derhal?
Çetenin elebaşları ondan şüphelensin istemeyiz değil mi? Eğer gözaltı uzarsa Mete'nin emniyette olduğu duyulur ve bizim bütün emeğimiz heba olur.
Anlıyoruz tabii komiserim. Ama bizim bir işimize yaramıyor.
Aradığımız adam Hayati. Çeteye çalışan şoförlerden biri. Hala ortada yok. Çocukları ağlayıp duruyor ve kaçırılmasından bu çete sorumlu.
Sizin bu muhbirin belki bu konuda bir bildiği olabilir.
İşbirliğinden zarar gelmez. Değil mi komiserim? Bence Rıza Müdür'ünki makul bir talep.
Pekala. Ama sorguda ben de bulunmalıyım. Mete ancak öyle konuşur. Sadece bana güveniyor.
Anlaştık o zaman, tamam.
İyi ki geldin Saadet abla. Bunlar canımı okuyacaktı yoksa.
Merak etme. Sana kimse bir şey yapamaz.
Sen de söyleseydin Aslan'ın muhbir olduğunu.
Her neyse. Hayati'nin kaçırılmasını konuşmak istiyoruz seninle. Ferhat'ın çetesindeki kuryelik yapan bir tır şoförü evinden kaçırıldı. Yerini tespit edemiyoruz. Sen bir şey biliyor musun?
Kaçıranlardan biri Sabri Duman. Ki bunu zaten biliyorsunuz abi. İkinci kişinin ben olduğumu sandınız ama değilim. Necmi Tuna adında bir çete elemanı.
Peki niye kaçırdılar adamı?
Onu sahiden bilmiyorum. Ama öğrenmeye çalışırım.
Necmi dediğin adamı anlat biraz.
Necmi Çamlıca'da kahve işletir. Evi de kahvenin üst katı. Biraz psikopat bir tip. Size ateş açan da odur muhtemelen. Patron en sakat işleri ona verir. Necmi de halleder.
Biraz da şu patronu anlat. Ferhat Mazı. O ne ayak?
Adam büyük patron. Milyon dolarlarla oynuyor abi. Öyle herkesle muhatap olmaz. Ben en fazla iki ya da üç kere görmüşümdür.
En son ne zaman gördün peki?
Bir seneden fazla olmuştur. Hayalet gibi bir adam zaten. Ortalıkta fazla görünmez. İşlerini de en yakın adamlarıyla halleder. O yüzden bir şey diyemem. Nerede, kiminle hiçbir fikrim yok.
Komiserim, bu kadar yeter herhalde.
Hayda, ne güzel muhabbet ediyorduk ya.
Mete burada daha fazla kalırsa ondan şüphelenirler. Muhbirimi korumak zorundayım. Hadi Mete, gidiyoruz.
Peki komiserim.
Bu telaş ne şimdi? Sanki yedik muhbirini.
Boş ver. Bence gayet verimli oldu. İkinci saldırganı da öğrenmiş olduk.
Şu kahveci Necmi'yi bir araştıralım. Hayati'yi kandıran oysa yerinde biliyordur. Ha?
Yani.
Aycan sandığımızdan daha tehlikeli. Bağlantıları sayesinde kendini korumayı çok iyi biliyor.
Bu kez arkasında bir ölü, dört tane de yaralı bıraktı.
Neredeyse seni de vuracaklardı.
Bir şey olmadı işte, uzatma.
Nasıl uzatma Cemal? Çapraz ateşte kaldın. Aklım çıktı sana bir şey olacak diye.
Artık böyle riskli hamleler istemiyorum ben. Aycan'ı aramaya devam edin ama kendinize de dikkat edin ha. Heh, şunu da unutmayın. Peşinde olduğumuz suçluların hiçbiri canınızdan daha kıymetli değil. Önce kendinizi koruyacaksınız.
Peki baba, biz Aycan'ı nasıl bulacağız?
Bana kalırsa o bizi bulacak. Saklanmak pek onun harcı değil. Kendi kendine bir hata yapıp kucağımıza düşecek.
Mümkün. Ama yine de siz takibi bırakmayın. Tamam mı? Hadi.
Tamam müdür.